Make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me every time.
Light the shit up. Light the shit up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Rally Fury serisinde birlikte yanımda Kerem var.
Yavaş yavaş oluyor.
Rally Fury serisi başlatmıştık. Bu bölüm 4 yarış ya da 3 yarış.
Yine Furkan çektiğimizi zannediyorduk.
Evet yine. Yine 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 yine. Bıktım yine de.
Pionix A, Pion, Raven B.
Evet.
Ne diyor bu?
Arabalardan hangisinin modelini beğendiyseniz yorumlara yazın.
Modifiyesi, modifiyesi.
Modifiye modifiye.
Vay canına.
Rusya'nın modifiyesi böyle, Taypan'ın böyle, 10 gözlü, 10 farlı arabam benim.
Bak. 3, 3.
Evet, bekle Kerem bir dakika. Agria S modeli.
Şurası.
Taypan S fark ettim de buradaki en hızlı araba.
Video hatırladım, video çekiyoruz zannederken şey
Taypan Taypan ne oluyor Taypan?
Enkaz
Taypan ne oluyor Taypan? Taypan ne oluyor Taypan?
Buranın ilk burası yeşillik alan bir kere. Tur yarışı değil ki.
Tur yarışı.
He, o zaman
Çok iyi sıyırmaydı yalnız yine de sıyıramadım.
yine de sıyıramadım. Neyse.
Çok iyi sıyıramadım yani. Hadi.
Burada video çekiyoruz zannederken enkaz yapmıştın değil mi?
Orada değil başka bir.
Az önce.
Evet güzel dönüş.
Güzel dönüyor.
Hadi ya turbon şarjı kaçırdım.
Tüt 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 tüt.
Neyse ki yine var. Adamlarla yarı... Allah burada enkaz olmuştum işte.
Olmadı.
Bas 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 Taypan. Bas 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 gaza.
Hiç enkaz olmadın, o yüzden güvendesin.
Gaza aşkım gaza. Nım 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 Bas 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 bas.
Sen şarkı mı söylüyorsun oyun mu?
Geliyor. O o o o.
Yine.
B modelleri.
Ben bu bölüm iki kere kullanacağım.
B modelleri.
B modelleri hakikaten. Bir de birinci koymuşlar bizi lan.
Yok ben
Bebek olmuş lan biz. He? Manyak herifler. Şuradan güzel bir dönüş gelebilir.
gelemez.
Gelemedi. Ama şuradan güzel bir uçuş gelemedi yine. Hayır. Uy.
Enkaz olma.
Hayır.
Enkaz.
Şimdi siz görmüyorsunuz arkadaşlar ama Kerem arkadan bana yok. Aa!
Enkaz.
Aa! Adamlar yetişti ya. Bak fırlarını gördüm arkamda hemen. Ya ama <laughs> ya bırak arda üç kere de bak.
Enkaz.
Cruise A mı bu?
S.
S mi, emin misin?
Bak S modeli öyle.
Evet. Güzel dönüş.
S modelleri değil mi?
Yok.
B'miş. Cruise B o zaman.
Böyle öne geçerler B modelleri.
B modelleri Bebet. Bebet. Değil mi?
Evet, Bebeto. Hayır, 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 enkaz olma. Uy, çok iyi sıyırmaydı. Harika sıyırma. Kerem'in zız zız enkazından kurtulduk.
<laughs>
Harika dönüş.
Ama 3 kere de enkaz aldım.
Evet, o da var. Hayır, çarpmasaydım iyiydi. Evet, B model. Bu bölümün içinden gitti 4'teki yarışı.
Sen niye öyle yapıyorsun öyle?
Yani Kerem. Ben bu dönüşü çok iyi hatırlıyorum. Çok pis bir dönüştü. Ben burada enkaz olmuştum ama bu sefer olmadım.
Enkaz süper.
Bak.
Enkaz. Enkaz mı oluyorsun elektrikli sandalye.
Bu araba aynı Hyundai'ye benziyor ya.
Hyundai mi?
Evet, Hyundai'ye benziyor aynı. Bence o bile. Bence odur.
Yok ama adı Ravinse.
Yok, burada öyle koymuşlardır belki. Ne biliyorsun? Belki de Pioneer'sedir, Ferrari'dir.
Hyundai'ye bence
Ben yani ona benzettim şahsen.
Şahsen ne demek?
Yani ben nasıl anlatsam ben de bilmiyorum.
Oo, bu yanın arabası.
Tam iki tur. O yüzden ben dedim neden bu kadar kısa?
3 3 3 4 3.
Hayır hayır hayır, pis dönüş. Bak yine kaza yaptım. Yavaşladım ama işe yaramadı.
Ne?
Bir şey yok.
<laughs>
Ya enkaz olmadım en azından.
Koşun U dönüşümüz. Enkaz olmadım Furkan
Is to love what I'm doing. Never give up, never slow
Enkaz.
Bak iyi ki dediğin anda oldu.
<laughs> İyi ki enkaz olmamışsın Furkan.
Hayır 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 ya.
Ama bu sefer olmasın ya. Tek o bir kereydi değil mi Furkan?
Başla. Başla lan.
O tek bir kereydi. O enkaz olmak bir kereydi değil mi?
Aynen ya.
Son tur. Bitti.
Direkt çekerek bitirdi.
Ne?
Ayvayı yedik. Ya da elmayı yiyemez miyiz? <laughs> Evet yemeyiz, ben alayım.
Ne modelleri?
Ne?
Ne modelleri?
Herhalde S modelleri. Bu Cruise'nin turbosu çok iyi. O yüzden turbo doldukça bu araba herkesten daha hızlı olacak. Bakın aradaki farkı çoktan açtık bile. Hız da düşük olduğu için herhalde turbosunu da yüksek yapmışlar. Ben öyle tahmin ediyorum şahsen.
Bak şurada önündeki çıkardan gıcık aldım ben.
Lan buradan bir güzel dönüş gelir miydi? Gelemezdi.
Ama buradan gelemez.
Buradan da gelemez. Tam diyecektim buradan gelebilir ama değil mi?
Get through it.
Bak turbo ve harika bir atlayış.
Never give up, never slow till I finally prove it.
Allah. Enkazdan sonra da kurdum. Turboyu almayayım ama enkazı da almayayım.
Head up, that's a fact.
Kötü dönüş.
Hadi be. Yok. Yavaşlasam ben böyle iyi dönemezdim bu pis dönüşte. Bakayım acaba S modelleri mi yoksa?
Aa, adamlar nerede kaldı?
Bence S modelleri değil ya bunlar. Bence S modelleri değil.
B modelleri.
Ne?
B modelleri. A modelleri.
Yok, B modelleri. Diğer yaşta B modelleri ise... Ya hayır. Keşke hayır demeseydim.
Unutmuştum.
Kerem unutmuştu hakikaten. Aa, olamaz. Allah Kerem Kerem.
<laughs> Diyorum.
Ya ben de bot sürücüymüşüm, onu fark ettim. İkide bir de enkaz olmaz ki arkadaş, Allah Allah. Dönüşleri miyiz sadece? Evet, kıl payı direğe çarpmak. Evet, B modelleriymiş. Neyse, şimdi gel gelelim videomuzun sonuna.
Gel gelmeyelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü tamam, diğer bölümde bununla çekelim.
Bununla da çekelim. Bak bununla da.
Ya, birinci bölümde çekmiştik bunu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Bip, bip, bip.